Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Öncelikle ipimi tığıma sabitleştiriyorum. Ve bugün sizlere küçük e, el havlusu kenarlarına yapılacak olan modeli göstereceğim. Şu anda yanımda yok. O yüzden e, böyle havlu gibi bir tane kumaşım vardı. Ondan yapacağım sizlere. Öncelikle ucuna şöyle tutturuyoruz ipimizi. Tutturduktan sonra çapraz bir şekilde geliyoruz. Mümkün olduğu kadar aşağıya gelirsek modelimiz o kadar güzel olur. Şöyle çapraz bir şekilde geldik ve kapattık. Sonra da bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Şurada çapraz yapmış olduğumuz ipin arasından ipi geçirdik ve yarım santimden biraz daha fazla ipimizi hemen yanına batırıyorum. Çaprazlıktan çıkartıp sık iğne yapıyoruz. Sonra hiç zincir yapmadan aynı çapraz yere, yani ikinci batmış olduğumuz yere tekrar batıp ipimizi çıkartıyoruz. Biraz bol olsun ki daha güzel olsun model. Sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Çaprazın arasından tekrar ipimi tığıma geçirdikten sonra yarım santimden biraz daha fazla, bir santime yakın yerden şöyle ipimi taktım ve geçirmiş olduğum aradan çıkartıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tek sırayla e, havlularımızın kenarına yapabileceğimiz çok güzel bir model. Tekrar ipimi hiçbir şey yapmadan, zincir yapmadan üstten aşağıya doğru batırıyorum ve çıkartıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Burayı hafif bol tutarsanız daha güzel olur. bir, iki, üç tane zincir çektim. Daha şey istiyorsanız bunu dört de yapabilirsiniz. Bir tane de dört deneyelim. Çaprazın içinden tığımızı geçiriyoruz ve tekrar bir santime yakın İpimizi batırıp çaprazımızın içinden çıkartıyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz. Aynı yere tekrar batırıyorum ipimi ve çıkartıyorum. Sık iğne yapıp kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Neyse bunu dört yapıyorduk. Tekrar çaprazın içinden batırıp şöyle biraz aşağı inelim. Ben e, size gösterirken kaydırdım onu. Yukarı geldim. Bu şekilde çıkartıyoruz ve çaprazın içinden geri alıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Şöyle çok güzel model oluşmuş oluyor. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptım ve çaprazımın içine tekrar batıp bol bir şekilde çıkartıyorum. Pardon, buraya zincir yapmıyorduk. İlkine zincir yapmıyoruz. Düz indiğimiz e, tığımızı düz batırdığımız yere zincir yapmıyoruz. Onu çıkardıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Çaprazın içinden tekrar geçiriyorum ve istediğimiz kadar ileri yapabiliriz. Yani tamamen size göre kalmış. İsteğinize göre uzakta yapabilirsiniz, yakında. Bu şekilde biraz devam edelim. Evet arkadaşlar, son kez göstermek istiyorum. Ee, yapmış olduğumuz işlemin ilkinde aşağı doğru iniyoruz ve zincir yapmıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra da bir, iki, üç, dört zincir yaptık. Şu aradaki ipi şöyle aradan yine tığımızı geçirdikten sonra istediğimiz mesafede tığımızı batırıyoruz. İpi çıkartıp bu şekilde kapatıyoruz. İnanın on dakikanızı almaz arkadaşlar. on dakika sürmez ve şöyle muhteşem bir havlu kenarı örneği çıkarmış olduk. Bunu tülbentlerinizi de yapabilirsiniz. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum sizlere. Arkası da gayet hoş ve güzel durur. Tabii ki daha da geniş ve kalın istiyorsanız şu bunun üstüne de farklı bir model yapabilirsiniz. Şöyle yakından iyice göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Eğer videolarımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yandaki bildirim zilini de açarsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarınızı arkadaşlarınızla paylaşırsanız E, videolarımın, bu tür videolarımın devamı gelir ve sizlere çok güzel modeller çıkarmaya devam ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.